Sevdam.
Üstümü değiştirip geliyorum.
Neden? Böyle çok güzelsin.
Dar geliyor Mahir. Kilo almışım tabii. Baksana karnım da çıktı.
Burada mı şimdi bizim istikbalimiz?
Şu arkamı açamadım, yardım eder misin acaba?
Seve seve.
Yapma Mahir. Yapma. Feride. E hadi sofra hazır. Tamam geliyoruz.
Gitmeyelim. Unutalım onları.
Olur mu? Ayıp olur. O kadar hazırlık yapmışlar.
Ne ayıbı Feride? Sen benim nikahlı karımsın.
Mahir ya. Aa. Ya, dur. Hadi çık dışarı çabuk.
Ne yani, gönderecek misin şimdi beni?
Evet göndereceğim. Hadi üstümü değiştireceğim. Çık dışarı.
Feride.
Hadi bak çok ayıp. Hadi. Anlayacaklar hadi.
Bakalım nereye kadar kaçacaksın? Feride. Gelsin gelsin. Bir dakika daha tutmayacağım seni burada.
Tabii.
Tuzak değil bu. Ben sana kendimi daha nasıl anlatabilirim ya?
İnanmıyorum ben sana. Anladın mı? İnanmıyorum ben sana. İnanmıyorum ben sana. İnanmıyorum.
Bana inan. Lütfen inan. Son kez de olsa inan. Ölümden beter nefretin. Ne olur inan Feride. Ne olur.
Ne yapıyorsun sen ya?
Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Bırak beni. Nasıl inanayım ben sana ya? Bırak beni. Yalvarıyorum, bırak beni. Kalbim ağrıyor. Aklımı aldın, kalbimi de paramparça etme.
Seni seviyorum dediğimde sana inan bana. Aşkından ölüyorum, görmüyor musun? Ha? Keşke başka bir hayatımız olsa. Orada da sana tutulsam. Keşke başka bir hayatımız olsa. Bana orada sevdalansan. Nefretini değil, aşkını sunsan bana. Feridem. Sevdam. Bırakma beni. Aşkımızı bitirme. Bu yalan olabilir mi? Hı? Yalan olabilir mi bu?
Feride, senin aşkın için ölürüm. Canımdan geçerim ama senden geçmem. İnandın mı şimdi bana ahu gözlüm?
Seni seviyorum. Ah Feride, Sakar Feride, Mahir'i gördün, elin ayağın tutuştu tabii yine.
Affedersin, ben kimse yok zannettim.
Yok, önemli değil. Şey ben, e, ben yemekleri koyarken üzerime sıçrattım da. Sakarlık işte.
Bu kadar mı uzaklaştırdı seneler bizi Feride?
Yok, olur mu öyle şey Mahir'im? Bir anda seni öyle karşımda görünce utandım ben.
Orhan'ın üstüne bir şey alacaktım. Hemen alıp çıkarım.
Kızdın mı bana?
Niye kızayım Sevdam? Beş koca sene. Ben teslim alırken kucaktaki bebekler okulda olmuş. Delikanlılar askere gitmiş. Kardeşlerim yuvalarını kurmuşlar. Ama ben hepsini kaçırmışım.
Hepsini telafi edeceğiz Mahir'im.
Zor olan seneler değil Feridem. Araya mesafelerin girmesi.
Öyle ya. İnsan en yakınındakinden bile uzaklaşıyor. Gözden ıraksa, acısında tatlısında yalnızsa hatıralar bir bir silinebiliyor.
Mahir, sen neler söylüyorsun? Ben seni hala her gördüğümde kalbim yerinden çıkacakmış gibi hissediyorum. Ben sevda yeminimizi hiçbir zaman bozmadım. Eğer şu an ayaktaysam, sabahları uyanacak bir sebebim varsa senin sayende.
O zaman bana sırtını hiç dönme. Beni gözlerinden, gülüşünden, utanmandan mahrum bırakma. Bir kere geçen zamanın aramıza girmesine izin verirsek, sonra dönüp koşsak da yakalayamayız. Belki ne ben eski benim, ne sen eski sensin. Bunu yaşayarak göreceğiz. İnsanlar eskir ama sevdalar eskimez avukatım. İnanırsan eskimez.
Mahir Kara,
Hı.
yıllar önce yaptım, yine yaparım. Eğer ki sen ruhlarımızı mühürlemeyeceksen ben seni yine öperim.
Mahir, Feride, yemek hazır, sizi bekliyoruz evladım.
Hala aynı sıcaklık dudaklarında. Aynı heyecan, aynı utangaçlık. Sen bana ömrümün hediyesisin Feride. Ee güzel karıcığım. Uykun gelmedi mi artık? Hı?
Ay kapıyı kilitlemedim galiba.
Ben kilitledim.
Nasip ama unutuyor bazen, dalıyor. Bir salonun camlarına bakıp geliyor.
Hepsi tamam. Biliyorum Feridem. Ben yokken yükün arttı. Hayata iki kişilik direndin. Ama artık ben buradayım. Bunların hiçbirini düşünme.
Mahir, hep yanımdasın değil mi? Hep benimlesin. Bir daha bizi bırakıp hiç gitmeyeceksin.
Daha ne kadar nefes alırım bilmiyorum. Tek bildiğim şu ahu gözlüm. Son nefesimi verirken yanımda elimi tutan sen olacaksın. O ana kadar hep beraber olacağız.
Ölmek yasak Mahir Kara. Adını bile anma. Torunlarımız olana Nazif Baba gibi onlara hayatı öğretene kadar ölmek yasak. Bak sakın oyun bozanlık yapma.
Emredersiniz avukat hanım. Buyurun. Ahu gözlüm. Güzel karım. Şu dünyaya bir kez daha gelsem. Yine sana tutulsam. Yine de doyamam sana, biliyor musun?
Mahir. Benim seni düşünmediğim tek bir anım olmadı. Seni çok özledim. Allah'ıma şükürler olsun.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Anne, odada bir şey var.
Yoktur anneciğim, odada ne olacak?
Edirne'ler varmış.
Yok oğlum, inanma böyle hurafelere. Masal bunların hepsi. Gel. Biz seninle erkek erkeğe kovalım onları.
Hayır, ben anneme uyuyacağım. Gelin gelin size de yer var.
Hadi annesi. Yat bakalım sıpa. Ulan ben senin derdini biliyorum da ilk günden maraza çıkarmayalım şimdi.
Marza ne demek?
Bir an önce gözlerini yum, uyu demek anneciğim. Hadi bakalım kapat gözlerini oğlum sen.